Sana daha ki bu tarafa gelsene diğer karın oraya.
Yerli çileklerimiz e, Osmanlılar döneminde bizim de yaptığımız araştırmalara göre Osmanlılar döneminde kervanlar vasıtasıyla buraya intikal ediyor. Buraya intikal ettikten sonra vatandaşlarımız, üreticilerimiz e, bunu ekmeye başlıyorlar ve bu e, ekiliş dönem ekilişlerden sonra bunun bu buradaki toprağa, buradaki havaya uyum sağladı, buradaki iklime uyum sağladı görülüyor ve günümüze kadar da geliyor. Buradaki çileklerimiz aroma olarak e, gerçekten çok güzel bir aromaya sahip. E, yani tüketildiği zaman ağza çok güzel bir lezzet bırakıyor. Ama e, sıkıntısı şu, çok kısa sürede tüketilmesi gerekiyor. Hemen eriyor. E, o yüzden ulaşıma fazla gelemiyor. Yani intikallere fazla gelemiyor. O yüzden sabah e, erken saatlerde hasat edilip hemen pazara ulaştırılması ve tüketilmesi gerekiyor. İlçemizde şu anda bin dört yüz dekarlık bir alanda bir üretim var. E, bu da e, e, rekolte olarak üç bin tona yaklaşık bir rekoltemiz var. İlçe Tarım Müdürlüğü olarak biz bu e, alanı da bu rekolteyi de artırmak e, için çalışıyoruz. Teknik desteklerimiz üreticilerimize bu şekilde yansıyor. Yansıtmaya da devam ediyoruz. Şu an çalışmalarım bu şekilde yani. Kuraklık bütün ürünlerde olduğu gibi çileği de etkiledi maalesef. Ee, özellikle bu yıl e, yağışlar hem zamanda hem de yeterli derecede düştü. E, bu yüzden bu, bu sene özellikle yerli çeşitlerimizde e, rekolte gayet iyi ve üreticilerin e, memnun olduğunu görüyoruz zaten.
Bizim e, çileğimizin ismi Osmanlı çileği. Bu da önceden e, kervanlarla Osmanlı zamanında Bursa'dan işte buraya getirilmiş. Şu anda da yani e, Osmanlı çileği olarak burada biliniyor. Ya çileğimiz aroması yani çok güzel.
Abla avcundakileri böyle tut, onları da içine bırak.
Haziran'ın başlarında hasatı başlar. İşte bayanlarımız biz yani köylü halkı sabah dört beş civarı geliriz. Saat on bire kadar toplarız.
O olmasa biçemeyiz.
Yani benim belki babam dahi bunun buraya geldiğini görmemiştir. Öyle söyleyeyim. Atalarımızdan daha önceki, yani belki iki kuşak önceki nesilden gelmiş bir çilek. Yıllardan beri böyle devam ediyor. on dönümlük bir yerde şu anda çilek yetiştirmeye çalışıyorum. Geçen seneki kuraklıktan dolayı yani bu yarı yarıya kadar indi diyebiliriz. Bu seneki yağmurlar biraz verimi daha da arttırdı. Şu an Allah'a çok şükür yani iyi, hasatımız da iyi.
Abi bir yavaş. Sana zahmet bir bu tarafa gelsene, diğer karının orada.
Ve bu çileğin e, en büyük özelliği bu günübirlik, yani e, toplandığı günden sonra tüketilmesi lazım. Yani biz sabah beşte gelip tarlada çileği topluyoruz. E, on ikide bu, bu çilek şehire gider. Ondan sonra gününde çileğin e, satışı sağlanır. Bu şekilde günübirlik çileğimizi elimizden satarız yani o şekilde yapıyoruz. Bu çilek, bu çilek e, ilk çıktığında yemekliktir.
Nerede kullanın?
Yemeklik bir on on beş gün yemeklik satarız. Daha sonra bu çilek ufaldığı zaman reçeli harika olur. Çok harika bir reçeli oluyor.
Çilek çok zahmetli bir iş. İlkbaharın bunun dikilmesi, Haziran ayında toplaması, otudur, budur, odur, kazmasıdır yani temizleyeceğiz. Ondan sonra temizledikten sonra çileklerimiz kırmızı olduktan sonra biçiyoruz. Bunlar biçtikten sonra bir gün pişmedi mi hep ezilip çöpe atmamız gerekiyor. Sabah saat beşte kalkıyoruz, saat on birde paydos ediyoruz. Paydos ettikten sonra çileklerimiz bitti mi yirmi yirmi beş gün sürüyor. yirmi beş gün sonra ufak olduktan sonra reçellerimize başlamaya başlıyoruz.
Abla avcundakileri böyle tut, onları da içine.
Dedelerden kalmış, dedelerden de bize kalmış, bizden de evlatlarımıza kalıyor.
Bu tarafa doğru bak. Abi bunların işi bitti, ben bunları gönderiyorum.
Yani bir şeylik yok yani, doğal her şeyle beraber yani. Ne bir gübresidir, ne bir şeysidir, hiçbir şey yok.